Bursa Hakimiyet ekranlarından herkese merhaba. Ben muhabiriniz Ceren Sümbül. Mahallenin yeni bölümünde karşınızdayız. Her mahallenin bir sesi, her sesin bir hikayesi vardır diyerek bugünkü durağımız otuz Ağustos Zafer Mahallesi oldu. Bize biraz kendinizden, mahalleden bahseder misiniz?
Ee, çok teşekkür ederim mahallemize geldiğiniz için. Ee, mahallemiz otuz Ağustos Zafer Mahallesi. Yeni gelişen bir mahalle. Nilüfer'e bağlıyız. Mahallemizde özellikle sorunlarımızın arasında ulaşım, yol yapımı, koku, okul, kadın derneği ve muhtarlık binası, bir de nüfus oranımızın artışta olması her geçen gün artıyor. Öncelikle e, ulaşımdan bahsedersek, e, bizim e, sabahları yoğun olan mahallemizde e, çalışanlar, e, işçi kesimi, öğrenciler, e, beyaz yakalılar, bu mahallemizde nüfusunu oranında bunlar arttırmakta. Diğer şeyimiz e, okul problemimiz. Okulda bir tane ilköğretim okulumuz var. Jandarma Şehit Güyüp, e, Eyüp Gürsoy İlköğretim Okulu. Bunda da şu anda iki dönem e, sabahçı öğrenci öğrenciler bulunmakta. Bunlar da tabii yoğunluktan dolayı e, okul e, öğrenci sayımız kapasitemizi karşılayamamaktadır. E, bundan dolayı okula ihtiyacımız var. Bununla ilgili valilik, kaymakamlık, e, belediye, diğer birimlere, kamu kuruluşlarına e, ilgili dilekçelerimiz mevcut. Bir de koku problemimiz var. Yakınımızda sanayi bölgemiz var. O sanayi bölgesinden belli noktalarda geceleri koku gelmekte ve de vatandaşımızı rahatsız etmektedir. Bir de e, kadın derneği kurmuştuk. Kadın derneğimiz de şu anda faaliyette. E, yalnız onların da bir barınma yeri yok. E, onlarla beraber benim de şu anda yeni yapılan yer Nilüfer Belediyesi konteynerden bana bir muhtarlık yaptı. Ama bizde e, bir, iki katlı bina olsaydı hem muhtarlık hem kadın derneğimiz bir arada olurdu. Yani bizim amacımız hani bu binanın yapılmasını istiyoruz. Mahallemizi işte rahat bir güzel, nefes alan bir mahalle haline getirmeyi düşünüyoruz.
Peki Bursa'ya taşınmak isteyen Halil Bey, şu an burada ne çalışması yapılıyor?
Burada e, Çınarcık Barajı'ndan gelen su irsaliye hattı döşeniyor. Bu döşendiğinden dolayı da e, U K M kararıyla şu bulunduğumuz e, alan e, bir, bir aylık trafiğe kapalı. Bu trafik bir ay kapandığı için de bütün trafik akışı Atlıçayır Bulvarı'na verildiğinden Atlıçayır Bulvarı'nda sabahlara çok yoğunluk yaşanıyor. Yani on dakikalık yolu bütün e, sürücüler kırk beş Bir saatte çıkmak zorunda kalıyor. Birçok insan da öğrenci, çalışanlar ve diğerleri işlerine güçlerine geç kalıyorlar. Amacım bir an önce bu yol, bu ıslah çalışma bitirilip yolun açılmasını bekliyoruz.
Ne kadar süredir bu şekilde devam ediyor?
Yaklaşık bir on beş gündür bu şekilde devam ediyor. Bundan dolayı da halkımız e, ulaşımda çok mağdurlar. E, şehir merkezine ulaşmak istedikleri için çok mağdur durumdalar.
Muhtarım, şu an burada bir trafik yoğunluğu hakim. Ne gibi çalışmalar yürütülüyor?
Bu gördüğünüz gibi burada e, Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı, Daire Başkanı Rüştü Şargıl Bey'in e, ekibi burada çevre e, kavşak düzenlemesini yapıyorlar. Şu gördüğünüz kavşak yaklaşık üç tane trafik lambası konacak. Yani şu anda bir kargaşalık var. Neden var? Bu lambalar konmadığı için var. Bu lambalar konduğunda inanın burası güzel olacak. Hem de girişimiz ta ilerideki e, giriş var bizim. Orada düzenleme yapıyor yine Büyükşehir Ulaşım Daire Başkanlığı. Oradan araçlar girecek. Buradan böyle devam edecek. Bu güzergahımız e, yollar yapıldığında kırk metre genişliğinde olacak ve Altışehir Bulvarı Kayapa'ya kadar otuz metre e, genişliğinde olacak. Girişli gelişli olacak. Yani bu da trafiği rahatlatacak.
Muhtarım, şu an burada yarım kalmış bir proje var. Bize biraz projeden bahseder misiniz?
Bu gördüğünüz bizim Göksu Deresi. Bir önceki dönemdeki e, yönetim, yerel yöneticiler e, çalışma başlatmışlardı. Fakat e, ne yazık ki e, dere ıslah çalışması yarım kaldı. Yani bu derenin bir an önce ıslah çalışmanın tamamlanmasını bekliyoruz. BUSKİ yetkilileri e, dediler e, bu Kasım ayında ihalesi yapacağız. İhale yapıldıktan sonra e, dere çalışma, ıslah çalışma devam edecek. Tabii ki bir aletten de gördüğünüz gibi içerisi de otluk dolu. Bu otların da bir an önce tem- temizlenmesini istiyoruz. En azından mahallemize güzel bir hava kazandıracak bu ıslah çalışma bittiği zaman.
otuz Ağustos Zafer Mahallesi'nde ne gibi sorunlar var sizce?
Şu an e, sorun olarak e, parkımız yok. Mahallemiz güzel ama bir parkımız olsa daha iyi olur. Çevre düzenlemesi olsa daha güzel olur. Kaldırımlarımız yapılsa. Çok toz oluyor her taraf.
E, trafik, şu anki trafik sorunu. E, sabahları ve akşamları e, Görükle'ye bağlanan yol bayağı yoğun oluyor. Artı e, Öğrencik Caddesi tarafı, e, orada park sorunumuz var. Okul sorunu, o, e, büyük bir otuz Ağustos Zafer Mahallesi'nde bir tane okul var. E, yarım gün eğitim yapılıyor sabahçı ve öğlenci olarak. Bunun e, tam gün olarak olmasını istiyoruz. Buraya otuz Ağustos Zafer Mahallesi'ne ait bir otobüs yok. O, e, şeyden geliyor, Kayapa'dan geliyor, e, şeyden geliyor, Hasan Ağa'dan geliyor. Bunlar da sabahları ve akşamları dolu olarak bizim mahallemize geliyor. E, ma-, bu konuda biraz muzdaribiz. Bu konunun da gid-, e, otobüs sorununun da giderilmesini yetkililerden bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Muhtarım, şu an otuz Ağustos Zafer Mahallesi'ne bağlı bir okulun önündeyiz. Burada olma amacımız nedir?
Bizim okulumuz da e, TOKİ'lerin yapıldığı dönemde yapıldı bu okul. Tabii o günkü dönemde e, öğrenciye Yeterli geliyordu. Hatta biraz önce de önünden geçtiğimiz özel uygulama okuluna da bir bölümü verildi. Fakat şu anda bulunduğumuz şu tarih itibariyle okulumuzda iki, ikili öğretim yapılıyor. Sabahçı ve öğrenci. Sabahleyin e, ortaokullar geliyor, öğleden sonra ilkokullar geliyor. Tabii ki bu neye bağlıyoruz? Burada nüfusumuz aşırı derecede patlak verdi. Yani otuz bine dayandı. Ondan dolayı okulumuz artık yeterli değil. Yani bizi acilen yetkililere sesleniyorum. Acilen bizim buraya bir tane ilköğretim okulu, meslek lisesi, kreş, anaokulu gibi eğitim verebilecek okullarımız olması gerekiyor.
Nilüfer havası en çok kirli olan bölgelerden biri. Mahallede de bir sanayi bölgesi hakim. Sizin bu noktada mücadeleniz hangi boyutta?
Bizim mahallemizde e, bu biliyorsunuz kış, kışa girmeden önce yaz aylarında müthiş bir kimyasal kokular vardı. Ama tabii ki biz burada şu, şu fabrika bu fabrika diyemiyoruz. Yakınımızda bir sanayi bölgesi var. Bu sanayi bölgesinin içerisinde de iki tane daha yanlarında sanayi bölgesi olduğu söyleniyor. Hepsi bir kapsamda e, burada çalışmaktalar. Bir Nilüfer Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi'nin ruhsat verdiği yer, bir de Ticaret Bakanlığı'nın onayında verilen bir te- tesisler var burada. Bundan dolayı da üç tane sanayi bir arada olduğu için bu sanayi bölgesini kapsıyor. Burada da e, geceleri özellikle belli saatlerde e, kimyasal koku salınıyor. Bu kimyasal koku da mahallenin üzerine yayıldığı için e, birçok e, vatandaşımız bu kimyasal kokuda rahatsızlanıyor. Bundan dolayı da tek, e, çeşitli müracaatlarımızı yaptık. İnsanlarımız da e, genelde kronik hastalığı olanlar. E, ama bu tabii ki koku e, ille de bizler e, vatandaşlarımız ille çekecek bir şey yok. En azından buradaki sanayinde bu gibi kokuları yayılmaması için kimyasal filtre takmaları gerekiyor. Biz bununla ilgili Çevre Şehircilik ve İklim Müdürlüğü, İl Müdürlüğü'ne dilekçelerimizi verdik. E, bununla ilgili e, basın açıklaması yaptık. Hatta bununla ilgili sanayi bölgesindeki yöneticilerle e, milletvekilimiz Hasan Bey e, Öztürk geldik, onlarla beraber toplantılar yaptık. E, ama bugüne kadar bir çözüm bulunmadı.
otuz Ağustos Zafer Mahallesi Muhtarı Halil Özçoban'la birlikte mahallenin sorunlarını ele aldık. Eğer sizin de mahallenizde belli başlı sorunlar varsa bize yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.